Artık veda vaktinin geldiği içine doğmuştu. Metindi, kimseyi kınamıyor, incitmiyordu. Yolda gördüğü kimselerle selamlaşıyordu. Her gün sanki biraz daha yaşlanıyordu. Oysa sadece yirmi ak vardı siyah sakalında. Durup su içen develeri izliyordu arada sırada. Böylece deve güttüğü zamanları hatırlıyordu. Sanki cenneti görmüş, ilahi aşkı bulmuştu. Sanki kainatın yaratılışına şahit olmuştu. Alnı dik, yanakları kusursuz, benzersizdi. Kaşları ince, bakışları anlamlı ve keskindi. Boynu gümüş bir testinin boğazıydı sanki. Tufanın sırlarını bilen Nuh'un havası vardı. Ona danışmaya gelenlere adil davranırdı. Kimi itiraf eder, kimi güler ve inkar ederdi. Sessizce dinler, en son konuşurdu kendisi. Ağzından dua ve zikir hiç eksik olmazdı. Çok az yer, karnının üzerine taş koyardı. Boş durmaz, koyunlarını sağıp oyalanırdı. Oturur yere, elbiselerini kendi yapardı. Artık genç değildi. Eski gücü de kalmamıştı. Yine de herkesten daha fazla oruç tutardı. altmış üç yaşında bir ateş sardı vücudunu. Kutsal kitap Kur'an'ı bir kez daha okudu. Sonra sancağı Said'in oğluna teslim etti. Onlara artık aranızdan ayrılma vakti geldi. Allah birdir, hep onun yolunda savaş, dedi. Mahzundu, bakışlarında yurdundan zoraki sürülen yaşlı bir kartalın hüznü vardı sanki. Yine her günkü vaktinde mescide geldi. Ali'ye yaslanmıştı, insanlar da takip ediyordu ve kutsal sancak rüzgarda dalgalanıyordu. Benzi soluktu, döndü ve kalabalığa seslendi. Ey insanlar! Ömür bitiyor, hayat gelip geçici. Biz karanlıkta birer zerreyiz. Yüce olan O'dur. Ey insanlar! Ondan başka rehberim yoktur. Onsuz bu dünyada bir değerim olmazdı.
Bir zat ona, ey müminlerin gerçek sultanı, seni dinler dinlemez, herkes inandı sözüne. Sen doğduğunda bir yıldız doğdu gökyüzüne. Kisra sarayının üç kulesi birden devrildi dedi. O da, melekler ölümümü müzakere etti. Vakit tamam, dinleyin. Eğer herhangi birinize bir kötülük yaptıysam, çıksın herkesin önünde, ben ölmeden gelsin intikamını alsın şimdi. Kime vurmuşsam, o da bana vursun dedi. Ve uzattı usulca asasını oradan geçenlere. Yaşlı bir kadın bir koyunu kırpıyordu eşikte. Ona, Tanrı yardımcın olsun diye seslendi. Bakışlarında bir hüzün vardı. Oldukça bitkindi, dalgındı. Birden şöyle dedi. Herkes duysun. Allah benim adımı andı. Bundan emin olun. Topraktan insan, nurdan bir peygamberim. İsa'nın getirdiği dini tamamlamaya geldim. Ashabım, ben sabır taşıyım, İsa tatlı dilliydi. Zira her şafak, doğacak güneşin müjdecisi, İsa benden önce ama ne Tanrı'dır ne de oğlu. O, gülü koklayan Bakire Meryem'den doğdu. Unutmayın, ben de etten kemikten bir faniyim. Kuruyan bir balçıktan başka bir şey değilim. Şu dünyada başıma gelmeyen şey kalmadı. Çektiğim çilelere yol olsa dayanmazdı. Baskı ve işkenceden şu bedenim çok çekti ve eğer işlediğimiz her bir günahın bedeli korkunç bir haşere olsaydı, o karanlık mezarı bize dar eder, cehenneme çevirirdi orayı. Tekrar tekrar bedenlenir, cehennem ehli ve kurtlar yeniden kemirir tüm bedenlerini. Böylece defalarca tükenir ve yeniden dirilir. Cezalarını çekince de yeniden huzura erişir.
Ben kutsal savaşların mütevazı meydanıyım. Bazen bir efendi, bazen de bir köle gibiyim. Kelamım tıpkı çöldeki kum ve kuyular gibidir. Bir sözüm korkutuyorsa bir diğeri müjdecidir. Ey inananlar! Çektiklerimi görüyorsunuz işte. Karşıma alıp, insanı aldatıp, yeniden delalete sürüklemek isteyen o dehşet saçan iblisleri engellemeye çalıştım, bağladım o pis ellerini çoğu zaman. Yakup gibi karanlıklar içinde çarpıştım durdum görmediğim kimselerle. Fakat insanlar beni özellikle öldürmek istedi. Bana karşı sürekli kin ve kıskançlık besledi. Bense asla hak davamdan vazgeçmedim. Onlarla savaştım ama kimseden incinmedim. Savaş boyunca bırakın yapsınlar diyordum. Kanlar içinde tek yaralı ben olayım istiyordum. Varsın hepsi vursun bana. Zaten durmazlar ki. Zira sağ ellerine ayı, sol ellerine güneşi versem de düşmanlarım vazgeçmezdi asla. Yine de saldırırlardı bana şu çileli yolculukta. Fakat ne olursa olsun geri adım atmadım. Zira bu kutsal dava uğruna tam kırk yıl savaştım. İşte böyle geçen bir ömrü nihayet tamamladım. Şimdi Allah'a gidiyorum. Dünyayı geride bıraktım. Greklerin Hermes'i, Yahudilerin de Levi'yi desteklediği gibi siz de hiç bırakmadınız beni. Çektiğiniz bu sıkıntılar mutlaka son bulacak. Bu soğuk, ıssız geceye elbet güneş doğacak. Müminler, asla ümidinizi kesmeyin ondan. Zira Kronega dağlarını aslan yuvası yapan, denizleri incilerle, karanlıkları da yıldızlarla donatan Allah, elbet sizleri de koymaz darda. Sonra ona inanıp teslim olun diye ekledi. İnanmayan, ancak inkar da etmeyenlerin yeri, cennetle cehennemi ayıran duvarın üzeri kararmıştır kalpleri, günah işlemek tek işleri. Hiç kimse tamamen günahsız değildir belki ama çabalayın ki Allah cezalandırmasın sizi. Namaz kılın, bütün azalarınız değsin yere. Zira o dayanılmaz cehennem ateşi sadece onun için yere kapanmayan bedenleri yakar. O kapkaranlık dünyayı masmavi gökle açar.
Misafiri sevin, dürüst olun, adaletle hükmedin. Yüce katında türlü türlü nimetler var sizin için. Yedi göğü geçmek için altın eğerli atlar ve yıldırımları geride bırakan hızlı arabalar, huriler, tertemiz, hep terü taze ve neşeli, incilerden yapılmış köşklerde oturur her biri. Cehennem ateş ehlini bekler. Vay hallerine! Ateşten ayakkabıları olacak ve giydiklerinde sıcaklıkları kazan gibi beyinlerini kaynatacak. Cennet ehli ise pek neşeli ve gururlu olacak. Biraz durdu, hep ümitli olmalarını öğütledi. Sonra ağır adımlarla yürümeye devam etti. Ardından, "Ey insanlar! Size sesleniyorum. Vakit saat doldu. Ebedi bir aleme gidiyorum. Belki bu sizinle son görüşmemiz. Acele edin. Beni tanıyan herkes gelip son kez dinlesin. Bir hatam olduysa yüzüme söylesin," dedi. Kalabalık sessizce sağa sola açılıp yol verdi. Gitti ve Ebu Fleya kuyusunda sakalını yıkadı. Biri ondan üç drahmi istedi, çıkardı verdi. Şimdi mezara bırakmaktan daha iyi dedi. Herkesin bir güvercininki gibi ışıl ışıldı gözleri. Bakıp kendilerini hep kollayan o yüce insana ağlıyordu halk. Evine kadar eşlik ettiler ona. Birçoğu gözünü bile kırpmadan orada bekledi. Bütün geceyi dışarıda taşların üzerinde geçirdi ve ertesi sabah günün ağardığını fark edince "Ben artık kalkamıyorum," dedi Ebu Bekir'e. Kitabı alıp yanına, "Sen kıldıracaksın namazı." Eşi Ayşe de o sırada cemaatin arkasındaydı. Ebu Bekir okuyor, Muhammed ise dinliyordu. Nihayet okuduğu ayetleri usulca bitiriyordu. O, dua ve zikrini yaparken herkes ağlıyordu. Ve ölüm meleği çıka geldi akşama doğru. İçeri girebilir miyim diye müsaade istedi. Gelsin dedi.
Dünyaya açtığı o ilk günkü gibi yine ışıl ışıl parlıyor ve gülümsüyordu gözleri. Ve melek ona, Allah seni bekliyor dedi. Memnuniyetle dedi. Şakakları şöyle bir titredi, bir an aralandı dudakları ve ruhunu teslim etti.